Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem ve Nuh ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyin vel murselin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Yüce Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala'ya hamdü senalar olsun. Onun son peygamberi Muhammed Mustafa'ya salatu selam olsun. Değerli kardeşlerim, bu akşamki sohbetimiz Allah'ın izniyle bu esma hakkındadır. Bu esmayı okumanın faydaları, manevi koruyucu yönleri hakkındadır. Aleyna aleyküm selam, cümleten hoş geldiniz. Aleyna aleyküm selam. Hayırlı akşamlarınız olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet kıymetli kardeşlerim, yayınımıza Allah'ın izniyle ve keremiyle başlıyoruz. OKUNACAK ESMA. Okunacak esmanın sırları ve havvası. Bu esma Perşembe günü ikindi namazından sonra başlanması gerekir. Bu esmanın okunuşu: Bismillahirrahmanirrahim. Ya Azizül Meni'ul Galibu ala cemii emrihi fela şey'e yuadiluhu. Allahu Teala'nın Esma-ül Hüsna'sından güzel, güzel isimlerinden sayılan bir ismi şerif. İzzet ve şeref sahibi Allah Zülcelal alası azizdir. Ey Azizül Celal, Zat-ı İzzü Celal'in misalidir. Bu esmayı okumanın ve günlük hayatında fakirlikten özellikle kurtulma reçetesi olarak Şeyhül Ekber Muhyiddin Sesiru Hazretleri buyurur.
Diyor ki bir kimse bu şerefli ismi devamlı şekilde zikrederse bulunduğu mertebe daim olacak. Yani sır mertebesi, makam mertebesi, dünyevi mertebe, manevi mertebe ne kadar okursa o kadar yükselecektir. İzzeti ve üstünlüğü artacaktır. Ve herkes yanında aziz olacaktır. Ve başkaların üzerinde galip olup onları mağlup ve aczeder. Her kim bu şerefli ismi günde 112 kere zikir ederse insanlar arasında hem muazzez bir şahıs olarak görünür. Hasılı kelam zikredinse aziz olur. Fakat aziz olduğunda yaratılmışların o galebeyi Allahu Teala'nın razı olacağı hususlara sarf etmek gerekir. Bu ismi şerifi, yani bu duayı okumaya devam eden Muhyiddin İbni Arabi Kuddise Sirruhu buyurur. Bu esmayı okumaya devam eden asla fakirlik yüzü görmez. Muhyiddin İbni Arabi'nin özellikle tavsiye ettiği bu isim okunuşu. Ya AZİZÜL MENİÜL GALİBU ALA CEMİ-İ EM-RİHİ FELA ŞEYE YUADİLUHU. Bu esmanın okunuşunu da yazılı bir şekilde açıklama kısmına bırakacağız. Oradan alıp okuyabilirsiniz kıymetli kardeşlerim. Allah'ın izniyle bu yayını burada kapatacağız. Gündüzleri TikTok üzerinde yayınlarımız oluyor. Bakım yayınları. Bu yayınları şimdi bu videoyu burada kapatıyoruz. İkinci bir yayın açacağız. Bakım sırları hakkında bakım yaptırmak isteyen ikinci yayınımıza bekliyoruz Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun. Ve rahmetullahi ve berekatuhu.